Onların adını dünya ilk 90'lı yılların başında duymaya başladı. İki kutuplu dünyanın dağılmasıyla beraber dünyanın her yerinde güç dengeleri bozulmuştu ve Serbest kalan devletler dünyanın farklı yerlerinde farklı operasyonlara girişmek istediler. Resmi olarak yapamayacakları tüm operasyonlar için askeri özel güvenlik şirketlerini kullanma kararı aldılar. Kimdi bu askeri güvenlik şirketleri? Ne gibi hizmetler veriyorlardı? Biraz buna değinmek istiyorum. Nerede dünyanın bir köşesinde soykırım yaşanıyor, nerede taciz, tecavüz olayları, etnik Farklı grupların birbirini yok etmesi, farklı mezhepsel grupların birbirini yok etmesi haberleri duyuyorsanız orada bir askeri güvenlik şirketi vardır. Nerede tacizler, tecavüzler veya yeni bir terörist örgüt palazlanıyor veya darbe girişimleri, suikastler yapılıyor orada askeri güvenlik şirketleri vardır. Devletlerin resmi olarak yapmaya çekindiği tüm işlerin arkasında bu pis şirketler var. Bu şirketlerin yöneticileri doğru düzgün belli değil hukuksal olarak gri alanlarda bulunuyorlar ve kimseye hesap vermiyorlar. Kazançları çok yüksek, kontratlar çok yüksek ve bunun için herkesin iş yapmak istediği yeni bir sektör. Peki... Korunması gereken bir elmas madeniniz var ve yerel halk size problem çıkartıyor. Arıyorsunuz bu şirketi, geliyor, oradaki yerel halkı bir güzel susturuyor. Veyahut bir ülkenin petrolüne çökmek istiyorsunuz. Bu şirketlerden bir veya birkaçını çağırıyorsunuz. Farklı bölgelerde yaşayan etnik grupları veyahut mezhepsel farklılıkları olan insanları çeşitli farklı terörist gruplar halinde örgütleyip devlete karşı birbirlerine karşı kışkırtıp ülkenin petrolüne çökebiliyorsunuz. Ve işin güzel yanı daha sonrasında o ülkenin petrolünün çok güzel bir şekilde onlar tarafından korunarak size doğru akmasını sağlayabiliyorsunuz. Bugünün gündem konusu Sadat. Sedat Peker'in videolarıyla tekrar dile getirilen Sadat isimli vakıf, örgüt, şirket adına her ne deniliyorsa bunun ekseninde özel askeri güvenlik şirketlerini, Sadat ile yurt dışındaki şirketlerin farklarını ve sabıka dosyalarını özel bir dosya halinde inceleyeceğiz. Sizin için hazırladığım çok güzel başlıklar, sorular ve cevaplar var. Bu videoda sizin aklınıza takılan bu askeri güvenlik şirketleriyle alakalı birçok soruya cevap vereceğim. Ben bir kaynak buldum. Ee, bu bağımsız bağımsızsosyalbilimciler.org isimli bir sayfa. Burada diyor ki bu şirketler hakkında kar amacı olan kuruluşlar ve savaşla ilgili konularda profesyonel hizmetler sunuyorlar lojistik destek, taktik saldırı operasyonları, stratejik planlama, gizli istihbarat edinme ve analiz etme, operasyonel destek, çatışma bölgelerinde savaşma ve savunma, askeri eğitim ve askeri teknik yardım gibi askeri becerilerin tedarik edilmesi, yerine getirdikleri hizmetlerdir. Ve e, iki yıllık bir araştırma sonucuna göre dünyada 90'a yakın özel askeri şirket bulunuyor ve bunlar şu an aktif olarak 110 ülkede faaliyet gösteriyorlar. Bu şirketlerin içinde yer aldığı yıllık 100 milyar dolarlık bir endüstri var. Özel askeri şirketlerin kurulduğu ülkeler genellikle Amerika, İngiltere ve Güney Afrika. Çalıştıkları yerlerin başında ise Afrika, Güney Amerika ve Asya geliyor. Daha doğrusu yer yeraltı kaynaklarının e, bolca bulunduğu ülkelerde sömürgeci devletlerin yeni askeri güçleri bu özel askeri şirketler faaliyet alanlarına bakacak olursak çok farklı e, alanlarda sizin yardımınıza koşuyorlar. İstihbarata ihtiyacınız varsa istihbara sağlıyorlar size. E, askeri bir operasyon, kurtarma operasyonu, saldırı operasyonuna ihtiyacınız varsa bunu karşılıyorlar. Bir ülkede darbe yapmak ee, için bile parayla tutabileceğiniz şirketlerden bahsediyorum. Peki bu şirketlerde çalışabilmek için ne gerekiyor? Bu şirketlerin e, bu üst düzeyleri Türkiye'de bulunmuyor. Ama yurt dışındaki bu şirketlerin çalışma şartları e, ana dil kadar iyi İngilizce bilmek birinci şart bu. Ee, operasyonel anlamda tecrübeli olmanız gerekiyor. Yakın koruma, mayın imha, tesis koruma, konvoy güvenliği ve kamp amirliği işleri ile ilgili bilgili olmanız gerekiyor. Ee, özel harekat e, birliğinden emekli veya ayrılmış veya atılmış olmanız gerekiyor, yurt dışı çıkış engeliniz olmaması ve ihtisas sahibi olmanız gerekiyor. Bunlar askeri operasyonlarda aktif olarak sahada çalışanlar için aradıkları özellikler. Bunların dışında da Blackwater gibi firmalarda e, profesyonel katilleri işte askeri yaptıkları faaliyetlerden dolayı atılmış insanların veya hapishanelerden <laughs> topladıkları profesyonel katilleri çalıştırdıklarını e, duyduk, <laughs> öyle söyleyebilirim. Ve ayrıca askeri güvenlikle ilgili değil arka planda çalışacaklar içinde akademik geçmiş arıyorlarmış. E, ayrıca e, teknik ve fiziksel özelliklere sahip olmak, e, daha önce bu tarz şirketlerde çalışan bir sağlam referans göstermek yani şey istiyorlar bir dayınızın olmasını istiyorlar askerden daha iyi asker askerden daha iyi silah kullanan biri polisten daha iyi polis olmanızı istiyorlar sözün özü ve ayrıca gittiğiniz operasyonlarda bulunduğunuz ülkelerde şirketin çıkarlarını sonuna kadar savunmanızı korumanızı isteyeceklerdir. Kazançları çok iyiymiş araştırdım yani ayda 5 bin ila 10 bin dolar arasında para kazanabilirsiniz ama kelle koltukta bir durum. Yani bu e, bir nebze savaş e, yani paralı askerlik çok ilginç bir şey. Şimdi farklı bir konuya değinmek istiyorum o konuda askeri güvenlik şirketlerinin gerekli olduğu noktalar ve gerekli olmadığı noktalar. Parayı verenin düdüğü çaldığı bu e, genişlemeci sömürgeci dünya içerisinde Tabii ki yurt dışında yapılan ticari faaliyetler, ticari operasyonların güvenliğinin sağlanması için bu gibi şirketlerin olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum ben. Mesela Libya'da bizim müteahhitlerimiz iş yaparken oralarda paraları ödenmedi, oranın yerel terörist grupları tarafından kaçırıldılar, öldürüldüler. Irak'ta, Suriye'de bizim hem askerlerimiz kaçırıldı, öldürüldü, yıllarca tutsak edildi. E, tır şoförlerimiz kaçırıldı ve bunları tam anlamıyla kurtaramadık. Halbuki bir askeri güvenlik şirketiyle anlaşıp yol güvenliğini sağlasaydık e, bunların hepsi önlenebilirdi ve ayrıca e, Türkiye gibi aslında askeri güvenlik şirketlerinin hiçbir resmi hukuksal olarak dayanağının olmadığı noktalarda ise bir tık tehlikeli bu şirketlerin var olması bizim ülkemizde Sadat dediğimiz bir askeri güvenlik şirketi var. Sayın Tanıverdi'nin kurduğu bir şirket ve Tanıverdi Türk Silahlı Kuvvetlerinden irticai faaliyetler sonucunda atılmış bir beyefendi. Aynı zamanda Erdoğan'ın eski baş danışmanlarından biri. Peki benim bu şirkete karşı cevaplayamadığım cevaplarını tam olarak bulamadığım sorular var. Bu soruları size yönelteceğim dostlar. Özel şirket mi bu Sadat yoksa kamu iştiraki mi? Çünkü anladığım kadarıyla Sayın Tanrıverdi Erdoğan tarafından çok fazla destek görüyor. Peki bu Sadat dediğimiz e, şirket yurt içi ve yurt dışı operasyonları yapıyor mu? Bunlardan e, hukuksal olarak denetleyebilecek, bunlardan hesap sorabilecek bir kurum var mı? kimleri eğitiyor? Yurt içinde ve yurt dışında hangi örgütlere, hangi ülkelere eğitim vermiş şu ana kadar? Ne gibi eğitimler vermiş? Suikast eğitimi mi verdi? Ne bileyim toplumsal olayları bastırma eğitimi mi verdi? Ne verdiler? 15 Temmuz'da sokakta silahlı milislerin dolandığına dair söylentiler var. Bu milisler Sadata mı bağlıydı? Kimdi bunlar? Veya e, kime silah satıyor? Silah satıyor mu bu sadat dediğimiz teşkilat? Günümüzün modern jitemi mi, gladiosu mu? Acaba hukukun Türkiye'de geçerli olmadığı gri veya siyah noktalarda operasyonlar gerçekleştiriyor mu? E, ülkenin başkanına mı direkt bağlı? Yani. Başkana bağlı özel askeri bir güç mü Sadat yoksa sadece yurt dışında kendilerinin tabirleriyle İslam ülkelerini destek veren eğitim ve stratejik destek veren bir örgüt mü? Ben bunu çok merak ediyorum. Kaç tane çalışanı var? Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atılan veya emekli olmuş bir sürü albayın ve generalin bu Sadat dediğimiz kurumda çalıştığının bilgileri internette paylaşılıyor. Peki Sadat'ın görevi yurt içinde anayasal cumhuriyet rejimini korumak mı yoksa başkanın korumalığını mı yapmak? Silah ve muhimmat gücü nedir Sadat'ın? E, yasal zemini nedir? Faaliyetlerinden dolayı uluslararası hukukta kim sorumlu? Yani Sadat'ın yurt dışında yaptığı eğitimler veya... Belki misal diyorum yaptığı operasyonel e, faaliyetler sonucunda Türkiye Cumhuriyeti sorumlu tutulabilir mi? Türkiye Cumhuriyeti savaş suçlusu ilan edilebilir mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Kim bu Tanrı verdi? Kim? E, kim? Gerçekten kim? Yani en e, final noktası bu. Tanrı verdi birkaç sene önce sanıyorum, bakıyorum. E, yine... 2021 yılında özür diliyorum birkaç sene önce dedim. Ocak ayında bir İslam konferansında çok ilginç bir açıklamada bulundu ve dedi ki cumhurbaşkanlığı rejimine dayanan İslam konfederasyonu kurma kararı alıyor bu adam. Yani kime güvenerek kimi arkasına alarak böyle bir karar alabiliyor İslam Birliği Kongresi'nde böyle bir açıklama yapıyor. Böyle bir açıklamayı bir özel şirket, askeri özel güvenlik şirketinin yapabilmesine imkan yok diye düşünüyorum ben yurt dışında. Yani Blackwater gibi şirketler olsun, başka kimler var böyle bir sürü PCM var, Omega Air Fueling var, ne var başka ilginç ilginç isimler. Armstrong var, Kramp var, McDonald Douglas var, Boeing'in bile askeri özel güvenlik şirketi varmış. Cihat var, Henkel var, United Defense var, Han Ka var, Lockheed Martin var. Yani bu şirketlerin hiçbiri bağlı oldukları ülkelerdeki rejimlere karşı bu ülkelerin e, konfederasyona geçmesiyle alakalı açıklamalarda bulunabiliyorlar mı? Ben bunları gerçekten çok merak ediyorum. Çok tehlikeli noktalar bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.